<laughs> Çok iyi ya. Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mükemmel bir modla karşınızdayım. E T S ikideyiz ve Mercedes-Benz on bir on üç isimli eski kasa bir kamyonumuz var. Ee, bir sürü modifikasyonu var. Yani özelleştirme imkanı var. Zaten şu anda ekranın herhangi bir yerine koymuş olmam lazım. İnceliyor olmanız lazım. Ee, benim çok hoşuma gitti. Ben olabildiğince her şeyi koymaya çalıştım. Ev taşıyacağız. Başlıktan da gördüğünüz üzere. Ee, aracın en düşük motorunu seçtim. Bir sürü motor seçeneği var. Ee, aynı zamanda şey var. İşte arkaya değişik değişik şeyler koyabiliyorsunuz. üç dingilli veya işte şu an benim seçtiğim gibi iki dingilli halde var. E, dingilli sadece arkadaki sayılıyor diye biliyorum. Yani tek dingilli veya iki dingilli diyeyim. E, öndekini saymıyorlar diye biliyorum. E, onun dışında işte renkleri seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda ön, e, şeyi de değiştirebiliyorsunuz. E, ön görüntüyü diyeyim. Zaten şu anda dediğim gibi bir yerlerde görüyor olmanız lazım. Benim çok hoşuma gitti. Sesi falan çok güzel. Ben hani kendim çok beğendiğim için hemen sizler için de çekmek istedim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, şimdiden önce onu söyleyeyim. Bir sesini duyalım istiyorum öncelikle. Müthiş ya. Yani şu çalışma sesi, egzoz sesi birazdan sürprizler de geliyor. Ben şimdi şöyle taşıdığımız şeyleri de göstereyim. İşte koltuktur, sandalyedir, fazladan lastiktir, televizyon, fırın falan filan. Bayağı ev taşıyoruz bugün. Aracın içini göstereyim. Hatta bir dakika, içinden de çalıştıracağım. Onu bir görmeniz lazım. Çok, e, güzel şeyler var. Bakın şu anda boşa atıyor. <laughs> Vites değiştiriyor. Şu şey tabii biraz teknolojik kaçmış. Direksiyon titriyor. El freni animasyonu var. Bakın. Sonra sinyaller. Şu camları göstermem lazım. Çok müthiş yapmışlar ya. Bakın. Silecekler yavaş yavaş çalışıyor. <laughs> Camımızı kapatmadan şöyle bir sese bak. Motor frenleri falan. Birazcık şöyle açık bırakmak istiyorum camı. Hatta öbür tarafı da azıcık açalım. Ya çok güzel ya. Çok çok yani gaz animasyonu var aşağıda, görünüyor mu bilmiyorum şu anda. Çok karanlık bir yerdeyiz. Ee, el freni indireyim. Şu galiba motor freni aynı zamanda. Ya ben bunu motor freni diye ayarladığımı biliyorum. Ee, şöyle şu geri vites sesinden çıkalım. Neredeyiz derseniz, e, Grand Utopia haritasındayız arkadaşlar. Grand Utopia'yı yükledim. Şurada güzel bir yol buldum. Ee, E, Craiova veya Craiova nasıl okunuyor bilmiyorum. Oradan böyle yukarıya doğru bir gideceğiz bakalım. Bu araçla çok hızlı gidemeyeceğimiz için düşük, yani şey az bir yol aldım açıkçası. Otomatik kullanıyorum tabii ki, hala vitesim yok. <laughs> Çok iyi ya. Neyse o aradan geçmeyelim. Şuradan dönelim. Ara gazı kendi veriyor. Ben yapmıyorum bu arada. Müthiş yapmışlar. Yapan arkadaşın ismini herhangi bir yere koymuş olmam lazım. Şu an unuttum. Yabancı biri yapmış. Ama çok güzel olmuş ya. Çok. Bilerek geriye doğru oturmadım ki yani şu aynayı falan zor görelim istiyorum. Bunların hepsini kendi yapıyor. Ben sadece gaza basıyorum, frene basıyorum. Var ya şu an. Bu aradaki sesler, ara gazlar falan hepsini kendi yapıyor. Çok iyi değil mi ya? Şu şeyi de göstermek istiyorum bakın. Işıklar, ışıklar öyle yanıyor. Bunun galiba bir animasyonu yok. Şey, e, neydi bu ya? Selektör. Ama ışıklar böyle. Dışarıdan göstereyim. Işıkları şöyle seçtim bakın. Şu devir düşmesi falan müthiş olmuş. Aa, kornaları, kornaları çalmadım. Şu kötü geldi bana ama. Ya bunu beğenmedim. Ferrari kornası diye bir korna vardır ya, ona benziyor. Ama bu çok güzel. Araçta yük yok aslında ağırlık olarak. Ama sanki gerçekten böyle bir yük taşıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Biz galiba buradan sola döneceğiz. Bak bak, ara gazları falan kendi veriyor. O aradaki fren sesleri falan müthiş olmuş. Şöyle hemen bir haritaya bakmak istiyorum. Evet. Orkestra gibi ya. <laughs> Ara gazlar, devir düşürmeler falan. Böyle toprak yol aradım. Bu arada biliyorsanız aşağı lütfen yorum olarak yazın. Toprak yolda oynamak istiyorum ben. Ee, burada bulamadım. South Region'da vardı galiba. Onu da şey yapmaya üşendim çünkü bu haritayı açmıştım.
Grand Utopia'da oynamak istediğim için olmadı. Onunla da çekeriz. Çok güzel, e, değişik böyle arkaya takılan şeyleri var. Onları falan hepsini zaten başlangıçta görmüş olmanız lazım. Şu direksiyon titremeye bak. Ağzım kulaklarımda şu an oynuyorum. Vites mi düşürüyor, devir mi düşürüyor, bir şey yapıyor, çözemedim. Şurada garaj var. Ama biz oraya girmeyeceğiz tabii. Şöyle dışarıdan şeyleri göstereyim. Yapan arkadaş Sivaslı mı bilmiyorum ama arkada Rota elli sekiz yazıyor. <laughs> Sivaslılara selam olsun buradan. <laughs> Herhangi bir kasma vesaire bir şey de yok açıkçası. Ya ışıkları yakıyorum, kapatıyorum falan. Hiç bir şey olmadı. Vites değişimleri falan çok güzel olmuş ya. Devri yükseltmesi, ara gazı çok hoşuma gitti. Şurada kolonlar koymuşlar yukarıya. Şurada. <laughs> Şurada bir teyip var. Pioneer büyük ihtimalle. Bak mesela şu an vites değiştiremiyor çünkü gitmiyor araç. Tabii ki retarder yok. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Konuşamıyorum. O kadar keyifli ki kullanması. Şöyle toprak yollara falan baktım. Yani hepsinde çarpı var. Hiçbirine girilmiyor. Sinir oldum. En sonunda dedim böyle bir gidiş geliş, hani köy yolu gibi bir yol olsun bari. Öyle oynayalım dedim. Ama kesinlikle tavsiye ediyorum gerçekten. Böyle eski, ben çok seviyorum böyle eski kamyonlarla oynamayı. Yenilerini zaten oyun veriyor. Yenisinin modunu kullanmak da bana hani şey gelmiyor, böyle çok keyifli gelmiyor. Ama bu eski modlar, eski kamyon modları diyeyim. Biz buradan döneceğiz herhalde. Hemen şuradan bakalım yine.
Filiaşi diye bir yerdeyiz. Buralar Romanya galiba. Tam emin değilim ama. Şu vantilatör çalışsaymış o da güzel olurmuş ha. Onu da siz ekliyorsunuz bu arada şeyden. Şöyle biraz daha gidelim. Şu kornayı... Bu ne ya? Şu kornayı daha düzgün bir şey yapsalarmış güzel olurmuş. Türk biri yapmış olsaydı şey yapardı kesin, hani böyle daridi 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 falan. <laughs> Öyle bir şey koyardı havalı korna. Araç vites atamıyor. Kaç vitesti bu arada? beş mi hatırlamıyorum. Şimdi çok ses gelebilir, bir şeyle tampon kamerasına bakmadım hiç, bir bakayım. Oo müthiş. Biraz böyle gidelim mi, ses dinleyelim. Şunu da kapatayım. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten. <clears throat> Pardon, yapan arkadaşın eline sağlık diyorum. O tabii ki Türkçesini anlamayacaktır ama well done mate diyelim. İzlerse eğer. Eğer bu kamyonun başka şekillerinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben çok keyifli oynuyorum şu anda. Kesinlikle, e, diğer hallerinde oynarım. Onları şimdi söylemeyeyim. Zaten hani videonun başında gördüyseniz oradakilerden bir tanesiyle oynayabilirim. Pardon. Mikrofonu çarptım yine ya. Of. Aynada bir parlama var gibi. Ama bir kırkın genel sorunu bu. bir kırk tam sürümde maalesef. Baba nasıl titriyor. Böyle bir olay var. Aynalar, işte camlar bazen parlıyor. Cam kirli mesela. Hani ne kadar silerseniz silin o kir gitmiyor. Bakın çalıştırayım şeyi. Bunların da böyle yavaş yavaş çalışıyor olması çok müthiş olmuş ya. Aa, gece yapalım, dur. Dur bunu yavaşlat. Şurada bir duralım.
Gece yapalım ya. Gece nasıl olacak bakalım. Hemen şuradan şöyle e, kaç yapsak? sekiz otuz yapalım. Gözler yalan oldu. Tam gece olmadı ya. on yapalım. Veya on bir yapalım. Of of of. Oo, nasıl karanlık. Dur bakayım dışarıda. Allah Allah. <laughs> Güzel. Gidiyoruz. Şey, sinyal içeri mi vuruyor ya? Ha, burada bir problem var sanki. Sinyal içeriye vuruyor. Lan hiçbir şey görmüyorum. Bak bak. Arkadan gelen sese bak. <laughs> Yılan. O ne bilmiyorum. Aracın şeyiyle alakalı olabilir. Şanzıman, motor falan hani böyle. Ya şu ses çok güzel ya. Ara gazlar. Dediğim gibi ben yapmıyorum arkadaşlar onu. Biraz da gece kullanalım. Sonra bitiririz videomuzu yavaştan. Uzunlarla ilgili sanki bir düzeltme yapılmış gibi. Bak uzunları yakınca artık sanki gerçekten uzun yanıyormuş gibi. Toprak yol mu vardı orada ya, kaçırdık mı? Allah'ım hiçbir şey göremiyorum ya. Bir de ben şimdi direksiyon aydınlatsın diye ışık koydum ya. Zifiri karanlık yani ekran bana. Şurada benzinlik var. Şu benzinlikte olmadı. Yine bir gündüz yapalım. Öbür taraftan giriliyor. Yakıtımızı da alalım olmadı. Motoru durdurunca da bir ses çıksın isterdim açıkçası. Ha, belki bilmiyorum, yapması zordur. Ama ana ayna kirlenmiş. Aynanın haline bak. Şöyle hemen gündüz yapayım. Hatta bu sefer de sabahın erken saatleri olsun. beş otuz mesela.
Heh. Güzel. Dur bakayım. Bak böyle Ağustos böcekleri falan. Bu saatler çok güzeldir. Ben çok severim. Ee, daha ne kadar yolumuz? Oo, bayağı yol varmış. Gider miyiz ya? Şurada olmadı şey var. Orada da güzel viraj var ya. Dur gidelim. Sizin de gidelim dediğinizi duyar gibi oldum. Hazır mazotumuzu da doldurmuşuz. <laughs> Ya şu ara gazlar falan beni bitirdi ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Bir tane daha eski tır modu var elimde. Onu da çekeceğim. Amcanın önüne atladık ama yapabileceğim bir şey yok. Bize kızma dayı. Bak bak nasıl geliyor Range T. Oh, gün doğumunda. Bas kaptan bas. Bak bak arada yine o ses çıktı. Bir gaz çıkartıyor gibi bir şey oluyor. Bu eski kamyonlarda var. Yenilerinde hiç duymadım ama nedenini bilen varsa hani beni bilgilendirirse sevinirim. Böyle fıs diye bir şey çıkıyor. Belki de frenle alakalı falan olabilir. Şu an atıyorum tabii. Şurada da güzel köprü gibi bir şey varmış. İptal etmişler. Biraz yavaş gireceğim virajlara. Virajlara. Biraz ne ya? Bak bak bak. Oo, ne güzelmiş sol taraf. Bu arada bazen soran arkadaşlar oluyor. Direksiyonun markasını, modelini. Normalde ben her şeyi yazıyorum aşağıya ama, e, açıklamaya bakmaya bakmıyorlar yani, üşeniyorlar herhalde. T üç yüz R S G T Thrustmaster'ın direksiyonu arkadaşlar bu. Bak o da, o da selektör yaptı. Cam mı kirlenmiş, ayna mı kirlenmiş? Bir kirlilik var yani araçta. Ses uzuyor. Kısa kesilen bir korna değil. O, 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 bu viraj. Allah Allah, nasıl sertleşti direksiyon. Yavaş yavaş yavaş.
Ya gerçekten bu sefer kısa video çekeceğim diye başladım. Yani böyle çok uzun olsun istemiyorum videolar. Bazen otuz beş kırk dakikayı buluyor. E T S'de özellikle. Zaten Farming'de maalesef kısa video çekmek çok zor. Ben bayağı bir kesmeme rağmen olmuyor. Ama E T S'de en azından hani bu sefer kısa video çekeceğim diye düşünüyordum. Ama kullanmak istiyorum şu anda aracı ya. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Şu sesler falan. Aha, bizi bayacak bu şimdi. Yalnız araç canavar ha, basıyor. Hızlanıyor yani bu yokuşta. Öldürdün be bizi dayı. Camları tamamen kapatırsak. Ha, o kadar ses gelmiyor tabii böyle olunca. Ha bak burada da çok güzel şey varmış. Şelalemsi bir şey. Ha, şurada bir cep gibi bir şey var galiba. Olmadı orada bitiririz, manzaralı. Hakikaten daha kullanılsın var ya. Direksiyon ağırlığı falan çok güzel olmuş. Yani aracın tabii ağırlığı o. Ha, bu cep değilmiş ya, dönüşmüş. Neyse. Ha, park var. Orada bitirelim. Tam da köşeye mi koymuşlar? Nasıl yapmışlar parkı? Şöyle şuraya girelim. Ha bak bak bak. Aa işte istediğim buydu ya. Toprak yol burası. Şunun önünden geçebilir miyiz ya? Sığar mı araç oraya? Nasıl sallanıyor var ya şu anda. Direksiyon. Sesin güzelliği.
Bak. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi gerçekten çok beğendim. Ee, yapan arkadaşın, tekrar ediyorum, yine eline sağlık. Ee, çok güzel bir mod olmuş. Bir tek şu kornayı beğenmedim. Onun haricinde her şey çok güzel olmuş. Şöyle kapatalım. Dörtlülerimizi yakalım. Bir de şu dörtlü içeriye yansıyor. Geceleyin özellikle. Gündüz yansıyor mu tabii gözükmüyor ama bence güzel. Eğer siz de bu araçla oynamak istiyorsanız aşağıdaki linkten Discord kanalıma gelirseniz oradan modu edinebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Eğer ki benim devamını çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz bu aracın diğer farklı türleriyle, modelleriyle, renkleriyle başka şeyler de çekebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.